Karadeniz'i akşam namazı kıldırıyor. Nasıl denk gelmişse imam. İnna a'dayna gel gevser. Gel gevserle namaz olmaz. Küllün kad alime salatehu ve tesbih. Dervişlerden birisi derviş olmuş ama Kur'an'ı öğrenmemiş. Böyle ham sofular var. kırk senedir Kur'an'ı öğrenmemiş. Olmaz ki cemaatimiz. Baktı efendim sakalına. İmam Efendi dedi ki buyur. Hoca Efendi bir akşam namazı kıldır. Dedi ki seferiyim dedi. Akşamda seferlik oluyor mu? Yok, seferiyim dedi. E baktı kelli felli bir hoca yani. Bu herhalde bizden iyi biliyordur, bir bildiği var. İmam ısrar etmedi. Neyse imam geçti kıldırdı. Sonra sıra geldi Levenzelna'ya. İmam tekrar dedi ki hoca efendi dedi, buyurun Levenzelna'yı okur musunuz? Mübarek seferiyiz dedik ya dedi. Ya bu ne seferilik bizimki hiç bitmedi. Dolaşmaktan Kur'an'a sıra gelmedi. Elif Ba'ya sıra gelmedi. Ölüme sıra geldi, öğrenmeye sıra gelmedi.